O tuhaf, neredeyse doğaüstü sakinliği hissediyor musun? Sanki evren nefesini tutmuş gibi, büyük bir fırtınadan önce gelen o derin, kulakları çınlatan sessizlik gibi. Peki ya bu his, bir felaketin habercisi değilse? Ya kaosun bu bariz yokluğu, bir şeylerin olacağının değil de, hayatının en büyük ve en anlamlı değişiminin çoktan başladığının en kesin kanıtıysa? Bu videoda, enerjinin yeniden hizalandığını ve yeni benliğinin sessizce doğduğunu doğrulayan o gizli, fısıltı gibi gelen işaretleri deşifre edeceğiz. Birçokları hayatlarının dönüm noktasını büyük bir gürültüde, bir patlamada ararken kaybolur. Oysa gerçek dönüşümün, sabahın ilk ışıkları gibi geldiğini fark etmezler. Sessizce, nazikçe ve inkar edilemez bir şekilde. Yeni gerçekliğin sana bir mektupla ya da bir anonsla gelmeyecek. O, kendini ilk ve en güçlü işaretle belli eder. Kendi içsel huzurunun o ezici, her şeyi kaplayan sessizliği. Fırtına öncesi sessizlik metaforu, zihnimizde genellikle bir uyarı olarak kodlanmıştır. Bize, sükunetin yaklaşan bir kaosun habercisi olduğu öğretildi. Ama şimdi bu inanca meydan okuyoruz. Ya bu sessizlik bir tehdit değil, bir hazırlık alanıysa? Ya dönüşümün en kaotik ve acı verici olması gerektiği fikri, seni gücünden uzak tutmak için tasarlanmış bir yanılsamaysa? Gerçek şu ki, en derin değişimler gürültüde değil, ruhun kendi içine çekildiği o kutsal sessizlikte hazırlanır. Bu sessizlik boşluk değildir. Tam tersine, her şeyin mümkün olduğu, enerjinin yeniden ayarlandığı, ruhunun bir sonraki seviye için ilahi bir şekilde güçlendirildiği bir rahimdir. Sistem ve içinde yaşadığımız matris, bizi sürekli olarak dışsal, görkemli olaylar beklemeye şartlandırmıştır. Başarıyı, değişimi, uyanışı hep dışarıdan gelecek gürültülü onaylarla ölçmeye alıştık. Oysa gerçek devrim içseldir ve doğası gereği dış dünyaya karşı sessizdir. Senin içinde olup biten bu yeniden yapılanma, dışarıdaki kimsenin radarına yakalanmaz. Bu yüzden kendini durgun hissedebilirsin ama aslında en yüksek hızda ilerliyorsun. Hiç merak ettin mi? Neden eski dramalar artık seni içine çekemiyor? Neden çevrendeki kaos sana teğet geçiyor gibi hissediyorsun? Çünkü titreşim frekansın, o gürültünün çok üzerine çıktı. Bu sessizliği bir boşluk ya da bir yoksunluk olarak değil, kuantum bir potansiyel alanı olarak görmelisin. Burası, eski senaryoların silindiği ve yeni, daha yüksek bir gerçekliğin kodlarının yazıldığı ilahi bir boşluktur. Enerjin, görünmez eller tarafından yeniden kalibre ediliyor.
Ruhsal D N A'n daha fazla ışık ve bilgelik tutacak şekilde güncelleniyor. Bu, senin kozmik bir yükseltme alman gibidir ve bu süreç, en hassas operasyonlar gibi mutlak bir sükunet gerektirir. Bu yüzden etrafındaki dünya sessizleştiyse, bu bir şeylerin yanlış gittiği anlamına gelmez. Bu, en doğru şeyin gerçekleştiği anlamına gelir. Bu yeni paradigmada, sessizliği dinlemeyi öğrenmek, uyanış yolculuğunun ilk ve en önemli adımıdır. Gürültüye olan bağımlılığını bıraktığında, sessizliğin aslında ne kadar çok şey anlattığını duyacaksın. O, sana güvende olduğunu, sürecin kontrol altında olduğunu ve ilahi bir zamanlamayla korunduğunu fısıldar. Bu yüzden, fırtına bekleme. Fırtına yoksa, bu, senin çoktan okyanusun gözündeki o sakin ve güçlü merkez olduğun içindir. Yeni başlangıcına açılan kapı gürültüyle çalınmayacak. O, sen sessizliği kucakladığın anda çoktan aralanmış olacak. Bu sessiz dönüşümün ilk ve en belirgin işareti, aklınla açıklayamadığın o yeni, derin huzur duygusudur. Bu, geçici bir mutluluk ya da coşku hali değildir. Bu, sanki yıllardır süren içsel bir savaşın, son bir kanlı savaş olmadan, tarafların sessizce silah bırakmasıyla sona ermesi gibi, kemiklerine kadar işleyen derin bir sükunettir. Zihninde, bir zamanlar fırtınaların koptuğu yerde şimdi sakin bir göl var. İkinci işaret, zihinsel berraklıktır. Eskiden seni gece gündüz rahatsız eden, enerjini tüketen düşünceler artık güçlerini kaybetmiştir. Onları hala görebilirsin ama artık birer hayalet gibidirler. Dokunamazlar, itemezler. Durumları ve insanları, sanki bir filmi izler gibi, şaşırtıcı bir nesnellik ve mesafeyle görmeye başlarsın. Bu süreçte, arzularının ve ilgi alanlarının da sessizce değiştiğini fark edersin. Bir zamanlar tutkuyla arzuladığın, peşinden koştuğun şeyler şimdi sana anlamsız ve boş görünmeye başlar. Bu bir kayıp değil, bir hizalanmadır. Ruhun, egonun geçici heveslerinden daha yüksek ve daha kalıcı bir amaçla rezonansa girmeye başlamıştır. Bu, senin otantik benliğinin pusulasının yeniden ayarlandığının bir işaretidir. Dördüncü olarak, kendine dönük bir yalnızlık ihtiyacı hissedersin. Bu, depresif bir izolasyon veya insanlardan kaçış değildir. Bu, bir ressamın atölyesine, bir bilgenin dağına çekilmesi gibi, kendi enerjinle baş başa kalma arzusudur. Yeni frekansının hassas entegrasyonu için bu kutsal geri çekilme gereklidir.
Bu işaretlerin hepsi, ruhunun seninle konuştuğu yeni bir dildir. Bu, kelimelerin ötesinde, hislerin ve sezgilerin dilidir. Onları akılla analiz etmeye çalıştığında anlamını yitirirler. Ama kalbinle hissettiğinde, her şey mükemmel bir anlam kazanır. Bu işaretler, doğru yolda olduğunun, evrenin seni desteklediğinin ve en önemlisi, kendi içsel gücüne geri döndüğünün nazik onaylarıdır. Onlar, yeni bir hayatın doğum sancıları değil, o hayatın çoktan başladığının sessiz kutlamalarıdır. Eğer bu yeni, açıklanamaz huzuru tanıyorsan ve bu işaretler ruhunda bir karşılık buluyorsa, bu gerçeği onurlandırmak için yoruma yeni olan çoktan başladı yaz. Bu, hem kendine hem de evrene gönderdiğin güçlü bir niyet beyanıdır. Tüm bu dönüşümü, toprağın altındaki bir tohum metaforuyla daha iyi anlayabiliriz. Tıpkı bir meşe palamudunun, dev bir ağaç olma potansiyelini içinde sessizce taşıması gibi, senin de en derin ve en güçlü dönüşümün, bilincinin ve dünyanın gözlerinin yüzeyinin altında, kutsal bir karanlıkta gerçekleşiyor. Dışarıdan bakıldığında hiçbir şey olmuyor gibi görünebilir. Ama içeride, kökler salınıyor, bir temel atılıyor ve muazzam bir büyüme için hazırlık yapılıyor. Bu, sabır ve güven gerektiren bir süreçtir. Her gün yaptığın o küçük, bilinçli seçimler, bu tohumu besleyen su ve güneş ışığıdır. Çatışma yerine huzuru seçtiğin her an, korku yerine sevgiyle hareket ettiğin her durum, bu içsel tohumu besler ve yeni benliğini güçlendirirsin. Bunlar küçük, neredeyse görünmez eylemler olabilir. Ama onların kümülatif etkisi, eninde sonunda yeryüzünü çatlatacak kadar güçlüdür. Bu süreçte, zihnin sabırsızlanabilir. Neden hala bir şey olmuyor? Diye sorabilir. Bu, eski programlamanın sesidir. Ona, bir tohumun filizlenmeden önce kök salması gerektiğini nazikçe hatırlat. Güven, bu sürecin en önemli besinidir. Görünmez olana inanmak, en büyük inanç eylemidir. Bu tohumun ilk filizleri, genellikle rüyaların ve anlık sezgilerin aracılığıyla yüzeye çıkar. Gündüzleri zihnin meşgulken, geceleri ruhun sana gelecek olanın resimlerini çizer. Aniden gelen bir fikir, bir ilham parıltısı veya bir şeyi yapmaya yönelik o güçlü içsel itki. Bunlar, toprağın altındaki hareketliliğin ilk işaretleridir. Onlar, yüksek benliğinden gelen mesajlar, yeni yolunun haritasını çizen kutsal ipuçlarıdır. Bu yüzden onları ciddiye alv unutma, sen bir bekleme odasında değilsin. Sen durmuyorsun. Tam tersine, kutsal bir gebelik dönemindesin. Sen filizleniyorsun. Bu gizli, içsel büyüme dönemini onurlandır.
Çünkü yakında görünen her şeyin temelini bu dönem oluşturacak. Şimdi bu değişimi enerji ve frekans perspektifinden ele alalım. Sen, etten ve kemikten daha fazlasısın. Sen, kendine özgü bir frekansta titreşen bir enerji alanısın. Bu kişisel frekansın, düşüncelerinin, duygularının, inançlarının ve niyetlerinin toplamıdır. O, evrendeki senin enerji imzan, görünmez kalkanın ve çekim yasasının temelidir. Bu frekans değiştiğinde, sadece sen değişmezsin. Senin algıladığın ve deneyimlediğin tüm gerçeklik de değişmek zorundadır. Bu, evrensel bir yasadır. Bu frekans yükseldiğinde, eskiden seninle aynı titreşimde olan insanlar, durumlar ve alışkanlıklar artık doğal olarak senden uzaklaşmaya başlar. Bu kişisel bir mesele, bir ret veya bir kavga değildir. Bu, basitçe bir titreşimsel uyumsuzluktur, bir rezonans kaybıdır. Sanki bir radyonun frekansını değiştirir gibi, sen artık eski, düşük titreşimli drama, şikayet ve korku istasyonlarını net bir şekilde alamazsın. Onların sinyalleri zayıflar ve sonunda tamamen kaybolur. Bu yüzden hayatından çıkan insanlar için üzülme. Onlar sadece senin yeni melodinle dans edemiyorlar. Bu mesaj seninle derinden rezonansa giriyorsa, bu yeni, yüksek bilinç frekansıyla olan yayınını kaybetmemek için kanala abone ol ve bu titreşimi arayan diğer ruhlara da ulaşması için videoyu beğen. Bu sürecin en büyüleyici yanı, onun ne kadar çabasız ve zarif bir şekilde gerçekleştiğidir. Yükselişin, savaşarak veya bir şeyleri zorlayarak olmaz. O, sadece olarak, kendi otantik enerjinde kalarak gerçekleşir. Artık kapıları kırmana gerek yok. Doğru kapılar sana sessizce açılır. Artık insanları ikna etmene gerek yok. Doğru insanlar sana manyetik olarak çekilir. Bu, eski dünyanın mücadele paradigmasından yeni dünyanın akış paradigmasına geçiştir. Bu, teslimiyetin gücünü keşfetmektir. Sonuç olarak, dış dünyandaki çatışmaların azalması, senin güçsüzleştiğinin değil, tam tersine, enerji egemenliğini kazandığının en büyük kanıtıdır. Artık dışarıdaki fırtınalara kapılmıyorsun, çünkü sen kendi içindeki merkezin gücünü keşfettin. Artık savaşmana, kendini kanıtlamana veya bir şeyleri kontrol etmeye çalışmana gerek yok. Senin tek görevin, frekansını yüksek tutmaktır. Gerisini evren halleder. Sen sadece yükselirsin ve yükseldikçe, eski dünya ayaklarının altından sessizce kayıp gider. Geçmişin o tanıdık, kemikleşmiş seslerini ve yankılarını bir düşünelim.
Ailenden miras kalan eleştiriler, eski bir öğretmenin söylediği o kırıcı söz, kendi kendine fısıldadığın o acımasız sabotaj cümleleri. Bunlar, senin ruhunun duvarlarına kazınmış gibi duran, eski matrisin programlamalarıdır. Onlar sana ait değil, sana yüklenmişlerdir. Bu sesler, senin kim olduğuna dair sahte bir anlatı oluşturdu ve uzun süre bu anlatının gölgesinde yaşadın. Ama şimdi bir şeyler değişiyor. O sesler hala orada olabilir. Ama sanki sesleri kısılmış gibi. Uyanışının en belirgin anlarından biri, bu seslerin artık duygusal tetikleyiciler olarak güçlerini kaybettiğini fark ettiğin o andır. Eskiden seni bir anda öfkeye, üzüntüye veya utanca boğan bir düşünce, şimdi zihninden bir bulut gibi süzülüp geçiyor. Onu görüyorsun, tanıyorsun ama artık onun fırtınasına kapılmıyorsun. İçindeki ışık, yani öz farkındalığın, artık onların gölgesinden ve gürültüsünden daha yüksek ve daha parlak bir hale gelmiştir. Bu, muazzam bir zafer anıdır. Bu süreci, enerjetik hayaletlerin yavaş yavaş dağılması olarak hayal edebilirsin. Sen onlarla savaşmadın, onları kovmak için ritüeller yapmadın. Sen sadece onlara inanmayı, onlara dikkatini ve en önemlisi, değerli yaşam enerjini vermeyi bıraktın. Ve senin enerjinle beslenemeyen bu hayaletler, aç kalarak, güçsüzleşerek sessizce ortadan kayboldular. Bu, özgürlüğün en saf halidir. Mücadeleyle kazanılan değil, sadece izin verilerek elde edilen bir özgürlük. Bu içsel temizliğin bir sonucu olarak, omuzlarında açıklanamaz bir hafiflik hissetmeye başlarsın. Bu, yıllardır, hatta belki de nesillerdir taşıdığın karmik ve duygusal yüklerin çözülmesidir. Bu hafifleme, yeni olanın, taze ve yüksek titreşimli enerjinin içeri akabilmesi için gerekli olan boşluğu yaratır. Eski, ağır mobilyalar odadan sessizce çıkarılmıştır ve şimdi oda, yeni ve güzel olasılıklarla dolmaya hazırdır. Hissettiğin o derin ve huzurlu sessizlik, aslında gürültü yapmadan, bir şikayet bile etmeden kırılan o eski zincirlerin geride bıraktığı o kutsal boşluktur. Şimdi, bu yolculuktaki en güçlü aracını tanıma zamanı, içsel gözlemci. Bu, senin egonun, kişiliğinin, hikayelerinin ötesinde olan, saf, yargısız bilinç olan parçandır. O, hayat filmini izleyen seyircidir. Düşüncelerini, duygularını ve dış dünyadaki olayları, onlarla özdeşleşmeden, bir dramaya kapılmadan izleyen o sakin ve bilge varlıktır. Bu gözlemciyi aktive ettiğin an, oyunun kuralları değişir. Artık fırtınanın içindeki yaprak değilsin. Fırtınayı güvenli bir kuleden izleyen gözlemcisin. Bu gözlemci bilincine geçtiğinde, otomatik olarak tepki vermeyi bırakıp, bilinçli bir şekilde yanıt vermeye başlarsın.
Artık dış koşulların veya başka insanların duygusal durumlarının bir kuklası değilsin. Olaylar olur, duygular gelir ve gider. Ama sen merkezinde, sakin ve sarsılmaz kalırsın. Bu, gerçek gücün tanımıdır. Dışarıyı kontrol etmek değil, içsel duruşunu koruma yeteneğidir. Bu, senin egemenlik beyanındır. Bu yüksek bakış açısından, içinde yaşadığın matrisin kalıplarını ve oyunlarını net bir şekilde görmeye başlarsın. Toplumun, medyanın ve sistemlerin nasıl korku, arzu ve yanılsama üzerinden işlediğini fark edersin. Ancak bu farkındalık seni öfkeye veya umutsuzluğa sürüklemez. Çünkü artık oyunun bir parçası değilsin. Sen, oyun tahtasını yukarıdan gören, stratejileri anlayan ve bu yüzden onlardan etkilenmeyen oyuncusun. Bu, matristen uyanmanın en önemli adımıdır. Bu gerçeği ruhunun derinliklerine mühürlemek için, yorumlara ben kendi gerçekliğimin gözlemcisiyim yaz. Bu gözlemci her zaman oradaydı. O, senin özün, yüksek benliğindir. O, sessizce tanınmayı, fark edilmeyi bekliyordu. Yeni başlangıcının bu kadar sessiz ve derinden gelmesinin sebebi de budur. Çünkü bu bir dış olay değil, içsel bir farkındalık değişimidir. Bu, en nihayetinde, senin gerçekte kim olduğunu hatırlamandır. Gözlemci uyandığında, artık arayış içinde olmazsın. Çünkü aradığın şeyin her zaman kendi içinde olduğunu anlarsın. İçsel dünyanda bu kadar derin bir değişim yaşanırken, evrenin buna kayıtsız kalması imkansızdır. Fiziksel gerçekliğin, içsel durumunun bir yansımasıdır. Bu yüzden, içindeki sessiz devrim güçlendikçe, dış dünyanda da bunun yankılarını görmeye başlarsın. Bu yankılar, genellikle büyük, dramatik olaylar olarak değil, küçük, anlamlı işaretler ve senkronizasyonlar olarak gelir. Aklından geçen bir sorunun cevabını bir şarkı sözünde duymak, ihtiyacın olan bilgiyi sunan bir kişiyle tesadüfen karşılaşmak veya her yerde sana bir mesaj veren belirli bir sembolü görmek gibi. Bunlar, evrenin sana göz kırpmasıdır. Bu dönemde karşına çıkan fırsatlar da farklı bir nitelik taşır. Artık egoyu besleyen, gürültülü, gösterişli teklifler değil, ruhunu besleyen, sakin, hizalı ve derin bir evet hissi uyandıran yollar açılır. Bu fırsatlar genellikle korkutucu değil, huzur verici bir heyecan taşır. Sanki hayatın boyunca bu an için hazırlanmışsın gibi bir his verir.
Bu, yolunun senin için temizlendiğinin ve adımlarının desteklendiğinin bir işaretidir. Belki de en çarpıcı değişimlerden biri, insanların sana olan davranışlarında kendini gösterir. Sen kendine daha fazla sevgi, saygı ve şefkat göstermeye başladıkça, dış dünyada bu yeni standardı sana yansıtmaya başlar. Eskiden seni hafife alan veya enerjini tüketen insanlar, ya hayatından sessizce uzaklaşır ya da sana karşı olan tutumlarını mucizevi bir şekilde değiştirirler. Çünkü senin yeni enerjin, onlara nasıl muamele edileceğini kelimeler olmadan öğretir. Senin varlığın, yeni bir etkileşim kuralı belirler. Bu dışsal tezahürlerin, yolculuğun amacı değil, sadece onayları olduğunu anlamak çok önemlidir. Onlar, doğru yolda olduğunun, içsel çalışmanın meyvelerini vermeye başladığının sevgi dolu hatırlatıcılarıdır. Bu yüzden mutluluğunu bu dışsal işaretlere bağlama. Onları, yol boyunca sana eşlik eden güzel ateş böcekleri gibi gör. Büyük, mucizevi kanıtlar aramayı bıraktığında, en küçük detaylardaki o derin sihri görmeye başlarsın ve evrenin her an seninle birlikte, sessizce ve sevgiyle yeni gerçekliğini yarattığını anlarsın. Şimdi, bir şafağın doğuşunu hayal et. Güneş, gökyüzünü bir gürültüyle, bir patlamayla yarmıyor. O, ufukta beliren o yumuşak, kadifemsi ışıkla, karanlığı nazikçe ve karşı konulmaz bir şekilde dönüştürerek yükselir. İşte senin yeniden doğuşun da tam olarak böyledir. O bir olay değil, bir süreçtir. O bir varış noktası değil, bir oluş halidir. Bu, senin kişisel şafağındır ve o, sessizliğin ve sabrın rahminde doğmuştur. Ve şimdi, bu yolculuğun en derin ve en sarsıcı gerçeğiyle yüzleşme anı geldi. Sen, yeniden başlamak üzere değilsin. Sen, dönüşümün eşiğinde değilsin. Bu yanılsamaları bırak. Gerçek şu ki, sen çoktan yeniden başladın. Bu yolculuğa başlayan o eski benlik, şu anda bu kelimeleri duyan benlikle aynı değil. Arada, sessizliğin içinde, bütün bir evren değişti. Bu, gelecekte olacak bir şey değil, şu anda, bu nefeste gerçekleşen bir hakikattir. Bu anı bir patlama veya ani bir aydınlanma olarak değil, bir entegrasyon anı olarak hisset. Bu, dağınık parçalarının nihayet bir araya gelip uyum içinde titreşmeye başladığı andır. Bu, yıllarca yabancı bir ülkede yaşadıktan sonra nihayet kendi bedeninde, kendi hayatında, kendi ruhunda eve varma hissidir. Bu, derin bir tanışıklık, bir rahatlama ve her şeyin tam olması gerektiği gibi olduğuna dair o sarsılmaz bilgidir. Bu, yeniden doğuşunun ta kendisidir. Şimdi bir anlığına dur ve aynadaki yansımanda, gözlerinin derinliklerinde o yeni gücü, o sarsılmaz barışı ve o sessiz bilgeliği tanı. Bunlar dün orada değildi.
Bunlar, senin sessiz mücadelenin, kendine olan inancının ve sürecine olan güveninin meyveleridir. Beklediğin o büyük fırtına hiçbir zaman gelmedi. Çünkü sen, fırtınanın ortasındaki o sakin ve güçlü merkez haline geldin. Güç, çıkardığın gürültüde veya yarattığın dramada değil, komuta ettiğin o derin ve manyetik huzurda yatar. Ve böylece, kendine, bu yeni ve otantik versiyonuna yeniden hoş geldin. Bu uzun bir yolculuktu ve sessizce, kimsenin alkışı olmadan değişmek için gösterdiğin cesareti onurlandır. Şimdi, kendine karşı nazik olma zamanı. Bu yeni benliğe alışmak, bu daha yüksek ve daha hassas frekanstan hareket etmeyi öğrenmek, bir uyum süreci gerektirecektir. Kendine bu zamanı ve mekanı tanı. Eski alışkanlıklar ara sıra kapını çalabilir. Onlara nazikçe teşekkür et ve artık burada yaşamadıklarını söyle. Hayat amacının, bulman gereken karmaşık bir hazine haritası olmadığını anla. Senin amacın, basitçe olmaktır. Bu yeni, yükselmiş titreşimdeki varlığın, tek başına, dünyaya ve kolektif bilince sunulmuş en büyük hizmet eylemidir. Senin huzurun, etrafındakilere de huzur verir. Senin ışığın, başkalarının da kendi ışığını hatırlamasına izin verir. Sen, yaşayan, nefes alan bir kanıtsın. Değişimin mümkün olduğunun ve en büyük gücün sessizlikte yattığının bir kanıtı. Senin bu sessiz ve güçlü yolculuğun, kelimelerin ötesinde bir ilham kaynağıdır. Şimdi bu ışığı paylaşma zamanı. Kendi içsel, sessiz dönüşümünden geçtiğini hissettiğin, belki de kendini yalnız ve anlaşılmaz hisseden biriyle bu videoyu paylaş. Bırak o da bilsin ki bu yolda yalnız değil ve sessizliği, bir sonun değil, en muhteşem başlangıcın işareti. Bu, verebileceğin en değerli hediyedir. Ve unutma, eski dünya bir patlamayla değil, kolektif bir rahatlama nefesiyle sona erdi. Şimdi derin bir nefes al ve yeni şafağın artık gelmiyor. O zaten burada. Onu yaşa.